Şöyle biraz fiyatları göstermek istiyorum. Ben burayı dil okulu zamanında bu tarafa gezmeye geldiğimiz zaman arkadaşlarla yemek yemek için oturmuştuk. Şurada mesela pizzalar. Mesela margarita hala beş euro. İki sene önce geldiğimde de beş euroydu. Pizza fiyatları bence çok uygun. Başka ne var? İşte makarnalar falan var. Et, balık, set menü şeklinde bir şeyler de var. Geçen starter söylemiştim, salmon. Bayağı şey somon yani. Bayağı büyük kasede falan getirmiş yani starter ama yani bir öğün olarak da yenilebilir yani. Ben bugün ne yiyeceğim? Ben bugün şey yiyeceğim. Nerede ya? Salat yiyeceğim. Chicken salat yiyeceğim. Şöyle şuradan geçelim. Ben içecekler çok aram yok yani ondan dolayı. Mesela apple juice alacağım. Apple var mı ya? Apple yok. Aynen bu şekilde. Alright miss.
You alone?
Excuse me? Yeah, alone. Yeah. One chicken salad and uh, iced tea. Okay.
One chicken salad, one ice cream.
Chicken salad.
How can I pronounce Marsaxlokk?
Marsa.
Marsaxlokk. Marsaxlokk.
Marsaxlokk.
No, sh, sh, Marsaxlokk.
Okay, I don't know. Marsaxlokk.
No, Marsa Shlok.
Marsa Shlok.
Yes, Marsaxlokk.
Marsa Shlok. Okay. You you don't pronounce sh.
No, Marsaxlokk.
Okay, uh, now it's <laughs> Marsaxlokk.
But I, I learn you easy.
Because,
Marsaxlokk.
Okay.
but
<laughs> Easier, easier
Easy.
it's it's not correct.
for you.
<laughs> That's the problem.
But it's easy for me as well.
Yes, Marsaxlokk.
Marsa.
But Mar Marsaxlokk
Leave it, leave it, leave it.
<laughs> Okay.
Yeah, <laughs> don't try more.
Marsaxlokk.
Yeah, you want a drink?
Iced peach.
Okay.
I stay patient.
Thank you. Thank you bro. Şu anda menü böyle. Tavuk salata ve ice söyledim. Mekan ismi de şu. Cafe de Paris. Marsaxlokk'ta. Bana afiyet olsun. Yani YouTube falan izlemeyi bırakmak istiyorum. Hani sadece yemek, yemeğe odaklanıp da şey yapmak istiyorum artık. Çünkü fena halde bağımlılık yaptı. Böyle limonumuzu da sıkalım. Güzel kokuyor gerçekten. Şunu sıkalım şöyle güzelce. Oh. Yemek konsept gibi şeyler yapmak istiyordum Varşova'dayken, Polonya'da. Hmm, fırsat bulamadım ya, imkan oluşturamadım. Belki burada yaparım. Ya da belki başka ülkeye gidersem orada yaparım yani. Ama bir yemekle alakalı bir şey yapmak istiyorum. Hani böyle e, farklı restoranlara gidip farklı şeyler tadıp onu video altına alıp düşüncelerimi söylemeye vesaire.
Karıştıralım. Bence gayet yeterince doyurucu bir menü. Tavuk, salata, favori. Ben, e, ben buraya çok geliyorum. Yani fırsat buldukça diyeyim. Geçen işte burada yaşadığım zaman adama şey sordum dedim. Niye ucuzsunuz yani siz falan dedim. Bana şey demişti. Bizim fiyatımız normal. Diğer yerler pahalı falan demişti. Güzel bir cevaptı. Gayet iyi. Ben zeytin çekirdeğini mümkün mertebe yutmaya çalışıyorum. Çünkü faydalı. Faydasını diye yazarsanız Google'a çıkar mutlaka bir şeyler. Mideye de iyi geldiğini biliyorum. Roka severim. Roka, domates bunları küçükken çok sevmiyordum ama büyüdükçe sevmeye başladım. Restoranda bayağı kalabalık. Tam denizin dibinde yer bulamadım. Ama çok yakın zaten şurada.
Prima andava. Non mai che mai mai. Non ce la fa, ma più che altro, però quella non è una cosa proprio positiva, perché, cioè, nel senso, ma non per noi, ma proprio, no, comunque lei dei bei libri se li è letti, ci mette un po', nel senso, la concentrazione, nel senso che non è il suo modo di, ultimamente con la televisione, vedo le partite con lo sport, papà gli piace guardare, però anche quando papà guarda sta fermo sulla poltrona a guardare la mamma in cucina a fare qualche a fare qualcosa.
Puanım sana dokuz kanka. Geçen
Cioè,
Türk bir restorandan döner aldım. Nerede? Gzira'da. on euro dedim pita şeyine. Pita ekmeğinde dönere. Ama nasıl koydu? Anlatamam.
on euro döner olamaz abi, olmamalı. En turistik, en pahalı yerde de alsan on euro olmamalı ya, ne bileyim. Çok saçma. Hani burada olur bence sekiz sekiz buçuk maksimum. Onun dışında yani sanki danayı önümde mi kesiyorsun anlamadım yani. Bir de zaten fabrikasyon zaten etini anasını satayım. Neyini on euro satıyorsun anlamadım. iki buçukta ayrana on iki buçuk euro. Burada şu on euro bile değil bu masa şu an. Hayvan gibi şey yiyorsun. Bunu yiyemem herhalde ya. Atım atım. Şu anda sonucu paylaşıyorum arkadaşlar. Sünnetleyin yemeklerinizi. Çöpe atacak bir şey bırakmayın. Çok şükür ya Rabbi, olmayanlar da ver.